İzmit'te kapatılan Seka Kağıt Fabrikası'nın bulunduğu alanın T R T'ye yirmi yıllığına kiralanmasının ardından burada çekilen Bir Zamanlar Osmanlı dizisi ekibini güçlendirerek izleyiciler üzerinde büyük bir etki yaratmıştı.
Mecburiyet hasıl olduğunda.
Düşmanı da buluruz, devleti de koruruz evvelallah.
Diziye geçtiğimiz haftalarda dahil olan ünlü sanatçı Özcan Deniz, dizi çekimlerinde bir kaza geçirdi. Deniz ilk müdahalelerin ardından sol bacağındaki tendonların yırtılması üzerine kaldırıldığı hastanedeki ilk tedavi sürecinden sonra İstanbul'daki başka bir hastaneye sevk edildi. Sanatçı, sosyal medyadaki hayranlarıyla durumunu paylaşırken nazara geldiğini ifade etti. Bugün nazara bir kez daha inandım. Bugün Bir Zamanlar Osmanlı'nın setinde ata binerken ters bir hareketle tendonlarımı yırttım. Tedavim sürüyor ama çok şükür ciddi bir durum yok. Geçmiş olsun dilekleriniz bana ilaç oluyor, beni mutlu ediyor. Teşekkür ederim diyen Deniz'in tedavi sürecini İstanbul'daki hastanede tamamlayarak iyileşmesinin ardından sete geri döneceği bildirildi.